İSG Katip sistemine periyodik kontrol yetkilisi bireysel olarak giriş yapınız. Açılan ekranda tarafınıza yapılan sözleşmeler listelenmektedir. Hazır filtreleri kullanarak sözleşmeleri filtreleyebilirsiniz. Devam eden, onay bekleyen, iptal edilen ve benzeri. Sözleşme ile ilgili işlem yapmak için satırı seçili hale getirip menüden ilgili işlemi seçebilirsiniz. Sözleşmeye tabi ekipman gruplarına ait ekipman sayılarını görüntülemek için ilgili sözleşme seçili iken menüden Sözleşme kapsamındaki ekipman bilgisi butonuna basınız. Sözleşme onaylama aşamasına geçmek için ilgili sözleşme kaydı seçili iken menüden Sürece git butonuna basınız. Açılan ekranda bilgilendirme metnini okuyup "Okudum ve onaylıyorum" kutucuğunu işaretleyip Tamamla butonuna basarak onay işlemini tamamlayabilirsiniz. Sözleşme onaylandıktan sonra tarafınıza ait tüm sözleşmelerin listelendiği ekrana otomatik olarak geçiş yapılmaktadır. Bu ekranda mevcut sözleşmelerinizin durumunu takip edebilirsiniz.